Sayın seyircilerim, burası yeryüzünde inşa edilmiş en güzel kabir, en güzel türbe, en güzel anıt mezardır. Dünyanın yedi harikasından biri ve şüphesiz Hindistan deyince akla ilk gelen yerlerden birisidir. Hindistan'daki Müslüman sanatının en güzeli ve dünya mirasının evrensel başyapıtlarından biri olan Taç Mahal, bin dokuz yüz seksen üçten beri UNESCO Dünya Mirası listesinde yer almaktadır. Sizler gezegenimizdeki Harika Yerler kanalının özel izniyle hazırladığım yüksek kaliteli video çekimlerinden oluşan tarihsel, sosyal ve güncel bilgileri ilginç görüntülerle harmanlayarak oluşturduğum bu tanıtım belgeselini izlerken ben de masal tadında ama tarafsız ve yalın bir bakışla bu tarih dolu eseri ve öyküsünü anlatmaya çalışacağım. Bazı insanlar Taç Mahal'in dört minareli bir cami olduğunu sanıyorlar. Halbuki Taç Mahal, Babur İmparatorluğu'nun beşinci hükümdarı, Şah Cihan'ın çok sevdiği, genç yaşta ölen eşi Ercüment Banu Begüm için yaptırmış olduğu bir türbe aslında. Tarihin Şah Cihan ile Ercüment Banu arasındaki aşkı ve bağlılığı anlatan efsanevi kayıtlarla dolu olduğunu hepimiz bilmekteyiz. Sayın seyircilerim, Taç Mahal'in yapılış hikayesini anlatmadan önce size biraz Şah Cihan ve eşinden bahsetmek istiyorum. Şah Cihan, Babür İmparatorluğu'nun dördüncü hükümdarı Cihangir'in ikinci eşinden olan üçüncü oğluydu. Asıl adı Hürrem idi. Küçük yaşta geleneksel eğitim aldı. Askerlik mesleğinde kendisini gösterdi ve birçok askeri harekata katıldı. Ahmet Nagar Kalesi'ni fethedince babası tarafından kendisine Şah Cihan unvanı verildi ve öyle tanındı. Söylenenlere göre çok yakışıklı bir aristokrattı. Güçlü bir hafızaya, keskin bir zekaya sahipti. Bir modern tarihçi onun hakkında şöyle bahseder. Karakterinin en etkileyici ve belirleyici yanı eşi Mümtaz Mahal'e duyduğu sonsuz aşktı. Mümtaz Mahal ya da asıl adıyla Ercüment Banu Begüm, İranlı bir soylunun kızıydı. Söylenenlere göre göz kamaştırıcı bir güzelliği vardı. Babür İmparatorluğu'nun beşinci hükümdarı Şah Cihan'ın üçüncü ve en gözde eşiydi.
Evlendikten sonra kocası ona sarayın süsü anlamına gelen Mümtaz Mahal lakabını taktı ve öyle tanındı. Şah Cihan eşine hem kişisel meselelerde hem de devlet işlerinde çok güvenirmiş. Hatta ona en yüksek yetkilere tanıdığı şahın mührünü kullanma yetkisini bile vermiş. Tac Mahal'in yapılış öyküsüne gelince, günlerden bir gün Burhanpur şehrindeki bir ayaklanmayı bastırmak için sefere, sefere çıkan Şah Cihan'a her zamanki gibi eşi Mümtaz Mahal de eşlik ediyormuş. Mümtaz Mahal o sırada on dördüncü çocuğuna dokuz aylık hamileymiş. Evet, çiftin on dört tane çocuğu olmuş. Fakat bunlardan yalnızca yedisi yaşayabilmiş. on dördüncü çocuğuna hamile olan Mümtaz Mahal henüz otuz sekiz yaşındayken doğum sırasında ölmüş. Söylenenlere göre Şah Cihan eşinin ölümüne o kadar üzülmüş ki bir ay içerisinde tüm saçı ve sakalı bembeyaz olmuş. Fakat bu üzüntü de dünyanın en güzel yapılarından birini ortaya çıkarmış. Devlet işlerinden iyice uzaklaşan Şah Cihan, bu büyük aşkın eseri olacak bir kabir yapılması için dünyanın her yerine ulaklar yollamış. Eşinin ölümünden bir yıl sonra, yani bin altı yüz otuz iki yılında Tac Mahal'in temelleri atılmış. Tac Mahal balçık bir zeminde, o zamanlar Babür İmparatorluğu'nun başkenti olan Agra şehrinin Yamuna Nehri kıyısında kurulmuş. Bunun sebebi Şah Cihan'ın kaldığı odadan her gün eşinin yattığı yere bakmak istemesiymiş. İnşaat içinde çalışanları çok zorlayan bu zemine Mimar Sinan'ın gönderdiği mimarlar kısa sürede çözüm bulmuşlar. Zemine dev kuyular açılmış, açılan kuyuların içine kayalar konularak önce zemin sabitleştirilmiş ve Tac Mahal de sağlamlaştırılan bu temel üzerine inşa edilmiş. Günümüzde Tac Mahal ile ilgili bazı efsaneler dolaşıyor. Bunların en yaygın olanı bu yapının bir daha aynısını yapamasınlar diye Şah Cihan'ın emriyle Tac Mahal'in inşaatında çalışan işçilerin kollarının kesilip gözlerinin ise oyulmuş olduğu. Bu tür abartılı hikayeler dünya üzerindeki birçok önemli yapılar hakkında söyleniyor. Olsa da söylediğim gibi çoğunluğu sadece bir abartıdan ibaret. Gerçekte ise yapım esnasında da sonrasında da hiçbir işçinin kolları kesilmemiş ya da gözleri oyulmamıştır. Agra şehrinde Yamuna Nehri'nin kıyısında yer alan Tac Mahal, büyük bahçe, mescit, havuz ve mozole yapılarından oluşuyor. Dört bir tarafının birbirini kusursuz olarak tamamladığı yapı, aynadaki görüntü gibi birbirini yansıtan yani simetri özelliğine sahiptir. Tac Mahal'in görünüşü dört açıdan da tıpatıp aynıdır. Tasarımı çok özel olan bu yapıda kendini kopyalayan geometrik bir biçim var.
Babür hükümdarı Şah Cihan, Tac Mahal'in tasarımı için dönemin en iyi mimarları, hattatları ve mühendisleri ile çalışmış. Birçok ülkeden gelen işçilerin yanı sıra önemli Osmanlı hattatları da Agra'daki çalışmalara katılmış. Şah Cihan'ın büyük hayali tam yirmi bir yıllık yoğun ve özverili bir çalışma sonunda tamamlanabilmiş. Ama maliyet de bir o kadar yüksek olmuş. yetmiş beş metre yüksekliğindeki Tac Mahal saf beyaz mermerle inşa edilmiş ve toplamda kırk milyon rupiye, yani bugünün fiyatları yaklaşık altı yüz milyon dolar Amerikan dolarına mal olmuş. Dünyadaki anıt mezarlara bakıldığında Tac Mahal'in üzerine çıkan bir eser görmek mümkün değil. Türbenin inşaatı için mimar ve ustalardan oluşan bir heyet kuran Şah Cihan, Türk, İranlı ve Suriyeli ustalarla birlikte Hint ustaları da görev vermiş. Bağdat'tan hattat, İstanbul'dan kubbe ustası, Semerkant'tan minare yapımcısı, Kandahar'dan taş ustası, Şiraz'dan çivzim ustası getirilmiş. Tac Mahal'in yapımında işçiler, ressamlar, hattatlar, taşçılar, nakışçılar ve diğer işçiler toplam yirmi bin kişi ve binden fazla fil çalıştırılmış. Büyük taşların taşınmasında kullanılan filler yapım aşamasını hızlandırmış. Türbenin beyaz mermerden dört minaresi var. Dikkatle bakarsanız minarelerin dik durmadığını, dışa doğru hafif yattığını göreceksiniz. Olası bir deprem riskine karşı minarelerin binanın yüzeyine yıkılmasını önlemek amacıyla minarelere dışa doğru eğim verilmiştir. Tac Mahal'in esas mimarının kim olduğu hakkında birçok görüş ileri sürülmüştür. Kimileri Osmanlı mimarı Mehmet İsa Efendi'nin yasının, yapının esas mimarı olduğunu söylüyor. on yedinci yüzyıldan kalma Divan-ı Mühendis adlı bir el yazmasında Lütfullah Mühendis el-Lahuri'nin babası Üstad Ahmet'in Tac Mahal'in mimarı olduğundan bahsediliyor. Bu el yazmasının bulunuşundan sonra bin dokuz yüz otuzlarda Üstad Ahmet'in yapının asıl mimarı olduğu kabul görmüştür. İnşaatta çok sayıda ustanın yanı sıra günde yirmi bin işçinin çalışmasıyla türbenin inşası bin altı yüz kırk üçte bitmiş. Çevresindeki avlu ve yapılar ise bundan altı yıl sonra tamamlanabilmiş. Tac Mahal toplam yirmi bir yılda bin altı yüz elli ikide bütünüyle tamamlanmıştır. Tac Mahal düşünüldüğü gibi sadece bir türbe değil, yapıyı bir kompleks olarak nitelendirebiliriz. İçeride ana kapı, anıt mezar, cami, konuk evi ve onu çevreleyen yeşillik bir alan var. Bu kapı Tac Mahal'in yer aldığı ana bahçeye girişi sağlayan tek kapı. Darvazai Razva Kapısı. Kırmızı kum taşından yapılmış. Kapının güney tarafına bakan kemer kısmına Fecr suresi yazılmıştır. Kuzey kısmında Duha, İnşirah ve Tin suresi bulunuyor.
Yapının kırmızı taştan yapılmış olmasının nedeni, kapıdan girdikten sonra Tac Mahal'in o beyaz, görkemli yapısını daha kontrast, daha net görebilmek içindir. Türbenin dış cephesinde beş adet sure yer alıyor. Dış cephenin dört bir tarafına Hattat Settar Efendi tarafından Yasin suresinin tamamı yazılmıştır. İç kemer üzerinde ise güney cephede Tekvir suresi, batıda İnfitar suresi, kuzeyde İnşikak suresi ve doğuda da Beyyine suresi bulunuyor. Dış kısımda dikkat çeken bir diğer şey Tac Mahal kompleksini çepeçevre kuşatan kibar çiçek katmanlarıdır. En yetenekli taş oymacıları yerel dilde parçinkari ya da paçikari olarak bilinen metotla beyaz mermeri oyarak bu karmaşık çiçek desenlerini işlemişler, daha sonra bunları değerli ve yarı değerli taşlarla kaplamışlar. Taşların hepsi dünyanın dört bir tarafından getirilmiş. Kompleks içinde yer alan cami tamamen beyaz mermerden inşa edilen Tac Mahal'in aksine bütünüyle kırmızı kum taşından yapılmış. Kırmızı kum taşından yapılan caminin içi böyle görünüyor. Bunlar Şah Cihan ve Mümtaz Mahal'in mezarları. Bunlar Şah Cihan ve Mümtaz Mahal'e ait sembolik mezar sandıkları. Şah'ın ve eşinin asıl lahitleri en alt katta bulunuyor. Sandukaların bulunduğu yerdeki kubbe, insan ağzından çıkan her sesin yedi kez yankılanacağı şekilde bir akustiğe sahiptir. Şu an Agra kentinde artan hava kirliliği sebebiyle yapının beyaz mermerleri giderek canlılığını kaybediyor. Bu yüzden Tac Mahal'in dört kilometre çevresinde motorlu taşıt kullanmak yasak. Hava kirliliğinin beyaz mermeri karartmasına karşı Hindistan hükümeti böyle bir çözüm bulmuş. Şah Cihan aynı zamanda kendisi için de Tac Mahal'ın karşısına onun birebir aynısı siyah bir türbe yaptırmak istemiş. Fakat Şah Cihan zaten bu yapı için çok para harcamış ve son dönemdeki müsrifliği nedeniyle oğlu tarafından hiç hoş karşılanmıyormuş. Yoksulluk nedeniyle ülkede çıkan iç karışıklıkların ardından Şah Cihan oğlu tarafından tahtından indirilmiş. Oğlu babasını Tac Mahal'i görebileceği bir yere Akra Kalesi'ne hapsetmiş. Şah Cihan ömrünün sonuna kadar Tac Mahal manzaralı bir odada hapis tutulmuş, vefat ettikten sonra da ölen karısının yanına defnedilmiş. Sayın seyircilerim, bir İngiliz lord olan Edward Lear bu ölümsüz aşkın eserini gördükten sonra dünyada insanlar ikiye ayrılır. Tac Mahal'i görenler ve görmeyenler demiş. Gerçekten öyle güzel, göreni öyle ayrıcalıklı hissettiren şiir gibi bir bina ki karşısında hayretler içerisinde kalıyorsunuz.
Dünyanın yedi harikasından biri ve şüphesiz Hindistan denince akla ilk gelen yer. Taç Mahal, Hindistan'daki Müslüman sanatın mücevheri ve dünya mirasının evrensel başyapıtlarından biri olarak kabul edilmiştir. Biliyorum ki böyle güzel tarihi eserleri yerinde görmek kimi insanlar için büyük bir külfettir. Amatör bir ruhla sizler için araştırdım, sizler için hazırladım ve sundum. Gitmeden sıcak yuvanızda bu harika tarihsel, harika eser hakkında size bilgiler aktarabildiysem bana ne mutlu. Kısaca derim ki, zaman denen kavram yeni bir çizik attığında dünya şafağına, gözler yeniden güneşin büyülü parıltısına her sabah bakar. Diller size anlattığım efsaneyi fısıldar. Güneşin doğduğu zirveden güneşi kaybetmeyen zirveye. Başka bir belgeselde buluşmak üzere, hoşça kalınız.